Herkese merhaba. Bugün Muay Thai Dünya Şampiyonu sporcumuz Buğra Erdoğan ile birlikteyiz. Sporcu rehabilitasyonun üzerine sorularınızı yanıtlayacağız. Sporculara ya da sedanter yaşayan insanlara yönelik yaptığımız fizik tedavi check-up'ında kişinin postür analizini yapıyoruz. Kas kuvveti, kaslar arası kuvvet farkı, eklem ve omurga mobilitesi, bunları değerlendiriyoruz. Genel olarak vücudun biyomekaniğini değerlendirdikten sonra ne yapabiliriz kısmına geliyor iş. Kuvvet kaybı varsa onu gideriyoruz. Eklem ya da omurgada immobil bir durum varsa onu giderip daha hareketli bir yapı kazandırmaya çalışıyoruz. Ve bu sayede sporcuda hem antrenman hem de maç performansını arttırmaya yönelik bir çalışma programlıyoruz.
Sakatlığımı tedavi etmek için gelince Ali Hocam bana postür analizi yaptı. Bu postür analizinde bazı sıkıntıların olduğunu gördük. Bu sıkıntılar aslında normal bir insan için çok büyük sıkıntılar değil belki. Hani normal yaşantısına devam eden bir insanın fark etmeyeceği şeyler. Ama biz sporcuyuz. Bir sporcu için %1'lik bile performans artışı ne spor yapıyorsanız o müsabakada size çok çok artı değer katacaktır. Biz de bu postür analizinde bir takım sıkıntılar gördük ve sakatlığımın haricinde bu sıkıntıları da çözecek, ileride bize performans artışı sağlayacak tedavi programı yaptık. Şu anda da çok olumlu sonuçlar alıyoruz. Gayet güzel bir şekilde tedaviyi devam ettiriyoruz.